Herkese merhaba. Bugün sizler için sosyal bilgiler dersinde e, son iki yılın iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılının çıkmış bursluluk sınavı sorularına beraber bakacağız. E, bu soruları beraber çözdükten sonra sınavla alakalı zaten bir fikriniz gelişmiş olacak. Ama sadece biz şu an ilk dönem konularını ele alacağız. Çünkü ilk dönem konularından size sorulacak bu sene. O yüzden sadece o sorulardan çözüm yapacağımızı baştan söylemek istiyorum ve sırayla başlayalım isterseniz. Verilen birkaç olay var. Bu olayların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi buradaki yukarıdaki bilgiye göre Preveze Deniz Zaferi, Ridaniye Savaşı, İstanbul'un fethi, Kıbrıs'ın fethi var. Şimdi buradan ilk olan şey hangisi sizce? Önce İstanbul fethediliyor değil mi? Birinci sıraya bunu yazarız. İstanbul'un fethi. üç. Şöyle çekeyim. üç oldu. Şöyle. Devam edelim. Bunu koyduk. Daha sonra ne oluyor? Ridaniye Savaşı gerçekleşir arkadaşlar daha sonra. Ridaniye iki alalım. üç iki oldu. Daha sonra biz Preveze Deniz Zaferi'ni yaşıyoruz. Deniz Zaferi. Önemli bir deniz zaferidir. Bunu çokça dersimizde bahsetmiştik. Ve en son olarak da Kıbrıs'ın fethi gerçekleşiyor. O da şöyle yaptığımız zaman yani cevabımız üç iki bir dört D şıkkı olmuş oluyor. Zor muymuş? Değilmiş. Devam edelim. Osman Bey oğlu Orhan Gazi'ye ilim ehli insanlara rağbet et, askerine ve malına güvenip alimlerden uzaklaşma diye vasiyet etmiştir. Osman Bey'in bu sözleriyle önemini vurguladığı erdem hangisi olabilir? Burada ne diyor? İlim ehli diyor. İlim bilgi demektir arkadaşlar. Bakalım aşağıda hangi şık var? Tabii ki de bilgi olan şıkkımızı bulduk. Ha hocam cesaret, hoşgörü, iyilikseverlik niye olmuyor? Cesaretle bilginin bir alakası yok. Hoşgörü o istimalet politikasıydı. O e, Müslüman olmayan halka hor görmemek değil mi? İyilikseverlik de ona yakın bir şey. O yüzden burada ilim ehli dediği zaman, e, alimlerden uzaklaşma dediği zaman işimiz bilgiyle alakalıdır. Cevabımız o yüzden A şıkkı oluyor. Geleneksel Osmanlı ordu bandosuna nokta nokta adı verilir. Cümle hangisiyle tamamlanmalıdır? Koro, orkestra, senfoni, mehter. Mehter marşı değil mi arkadaşlar? Mehter. Duydunuz değil mi daha önce? Tabii ki de Osmanlı'nın ordu bandosuna biz mehter adını veriyoruz. Cevabımız o yüzden D şıkkı oluyor. Hangisi ikinci Mahmut dönemi ıslahatlarından biri değildir? ikinci Mahmut dönemi ıslahatları yani yeniliklerden biri değildir. İlk nüfus sayımı ikinci Mahmut döneminde yapıldı mı? Yapıldı.
İlk öğretim zorunluluğu ikinci Mahmut döneminde oldu arkadaşlar. İlk resmi gazete olan Takvim Vekâi de tam ikinci Mahmut'un döneminde oldu ama Ziraat Bankası ikinci Mahmut döneminde değil. Daha sonra arkadaşlar memleket sandıkları Abdülaziz dönemleri çok daha sonrasıdır. O yüzden cevabımız burada B şıkkıdır. Osmanlılar'da Kaptanı Derya unvanı verilen ilk denizci. Kaptanı Derya yani denizdeki donanma bakanı gibi bir şey. Kimdi bu? Kemal Reis mi? Değil. Oruç Reis değil. Kılıç Ali değil. Tabii ki de Barbaros Hayrettin arkadaşlar. Denizlerin sultanı derler ona. Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlı'da Kaptanı Derya unvanını alan ilk denizci oluyor. Yüksek öğrenim görmüş, nitelikli, alanında uzman kişiler daha iyi şartlarda çalışmak ve yaşamak için gelişmiş ülkelere göç etmektedirler. Hangi göç türü bu? Arkadaşlar bu beyin göçü değil miydi, hatırladınız mı? Yüksek öğrenim görmüş, üniversite mezunu, alanında uzman değil mi? Bunlar tamamen bizim beyin göçümüzü anlatan bir olaydı. Cevabımız o yüzden burada B şıkkı oluyor. Bir grafik verilmiş, grafiği yorumlayacağız. Türkiye'de bin dokuz yüz seksen iki bin on yıllarında çalışan nüfusun iş kollarına dağılımı gösterilmiş. İş kollarına dağılım. Bakalım seksende tarım yüzde altmış iki, yüzde yirmi altı hizmet, yüzde on iki sanayi. Arkadaşlar hizmet sektörü ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmiştir. Burada pek geliştiğimiz söylenemez. Buna bakalım. iki bin on yılı hizmet tam bahsettiğimiz gibi yüzde kırk dokuzlara ulaşmış. Tarım yüzde yirmi beş, sanayide yüzde yirmi altı. Bu şekilde bir durum var. Ne söylenebilir? Yorum yap diyor. Çalışan nüfus miktarı aynı mı kalmış? Bir kere çalışan nüfus miktarından bahsetmiyor burada. Oranlar. Oranlarla aynı yorum yapamazsınız. Gitti. Sanayi sektöründe çalışan kişi sayısı azalmıştır. Bakın arkadaşlar bu yüzdelikler sayı değildir. Bu sadece yüzdelik verir. Sana bir milyon, iki milyon, bin kişi, bir kişi diye bir rakam vermez sana. O yüzden B'ye de ulaşamazsınız. Hizmet sektöründe çalışan nüfus oranı azalmıştır. Hizmet sektörü yirmi altıdan kırk dokuza yükselmiş. Azalma yok. Tarım sektöründe çalışan nüfus oranı azalmıştır. Evet, tarım altmış ikiden yirmi beşe inmiş. Yani cevabımız burada C şıkkı oluyor. İstanbul tarihi eserleri, doğal güzellikleri, coğrafi konumu, gelişmiş kara, deniz ve demir yolları nedeniyle turizm, ticaret, sanayi faaliyetlerinin oldukça yoğun olduğu bir şehir. Bu nedenle ülkemizin nüfusu en kalabalık olan ilidir. Hmm. Metne göre İstanbul'un yoğun nüfuslu olması nedenleri arasında hangisi gösterilemez? Şimdi bu yorumu metne göre yapmamızı istiyor. Bakalım. Ekonomik faaliyetlerin çeşitliliği var. Bakın her türlü turizm, ticaret, sanayi faaliyetleri gösterilir. Gitti. E, turizm faaliyetleri de gelişmiş. Baktığın zaman yoğun diyor bakın. İstanbul yani daha ne olsun. E, ulaşım hizmetleri de gelişmiş. İstanbul'dan bahsediyorsanız ulaşım olmazsa olmazımızdır. Verimli tarım arazilerinden yukarıda bahsetmiş mi? Yok. O yüzden cevabımız burada D şıkkı oluyor.
Ülkemizin yüksek ve engebeli alanlarında ulaşımın zor, ekonomik faaliyetlerin kısıtlı oluşu nüfus yoğunluğunun düşük olmasına neden olmuştur. Buna göre harita üzerinde numaralandırılan yerlerin hangisi bu duruma örnektir? Şimdi biz engebeli, ekonomik faaliyetlerin kısıtlı olduğu bir yer bulacağız. Burası değil, burası coşmuş durumda. Sanayi, her şey var. Bursa, Kocaeli tarafları. Burası da İzmir tarafları, burada da her şey yoğun. Burası da Adana tarafları. Hem sanayisi hem tarım gelişmiş. Bahsedilen yer tamı tamına Hakkari bölgesidir. Hem engebelidir hem de ekonomik faaliyetler, ulaşım sıkıntılıdır. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olmuş oluyor. İletişim, bireyler arasında gerçekleşen duygu, düşünce, davranış ve bilgi alışverişidir. İletişimin tanımını yaptığı. Buna göre bireyler arasında sağlıklı iletişimin gerçekleşmesi hangisine bağlı? Sağlıklı bir iletişim hangisine bağlı? Soru bu. Bakalım, emir cümleleri kullanırsak iletişimimiz sıkıcı olur, sıkıntılı olur. E, karşıdaki kişiyi sorgularsan bu da problem bir iletişim olur. Başkalarının duygularına ilgisiz kalırsak da büyük sıkıntı olur. Biz karşılıklı olarak bir iletişim gerçekleştiriyorsak, yani hem onun konuşmasına hem kendimizin konuşmasına izin verirsek, saygı duyarsak bu karşılıklı olmasına bağlı olur sağlıklı iletişimin gerçekleşmesi. O yüzden cevabımız burada A şıkkı oluyor. Geldik on beşinci soruya. Gerçi burada on beş diye belirttiğim arkadaşlar, yani iki bin on sekiz yılının on beşinci sorusu. Bu karışık karışık gidiyor fark ettiyseniz. O yüzden burada rakamları tuttum ki baktığınız zaman daha sonra çıkmış sorulara internetten her türlü ulaşabilirsiniz. Ee, anlık bu metin elinizde ulaşabiliyor. Günümüzde yaşanan teknolojik gelişmelerle insanlar dünyanın dört bir yanıyla iki yönlü iletişime girme olanağı bulmuşlar. Herhangi bir konuda istediği kadar bilgi alma özgürlüğüne sahip olan insanlar keşifleri anında izlemeye başlamışlar. Bir bilgi ya da haber bu sayede dünyanın dört bir yanına çok kısa sürede yayılmaya başlamış. Bu metinde hangi kitle iletişim aracından söz edilmektedir? Bu gazete mi arkadaşlar? Yani dünyanın dört bir yanında biz gazete sayesinde bir iletişim kuruyoruz. Yoksa telgraf sayesinde mi? Tele Tabii ki de biz bunu internetten bahsediyoruz arkadaşlar. İnternet artık dünyayı birbirine bağlamış durumda. O yüzden cevabımız burada C şıkkı. Anayasamızın kırk ikinci maddesine göre kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. İlköğretim kız ve erkek bütün vatandaşlar için zorunludur ve devlet okullarında parasızdır. Buna göre hangisi söylenemez? Şimdi yorum yapacağız. Eğitim hakkı anayasayla güvence altına alınmış mı? Alınmış. Burada bir anayasadan bahsediyoruz değil mi? Gitti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sosyal bir devlet mi? Halkına bakıyor, halkın ihtiyaçlarını karşılıyor. Sosyal devlet de oldu. Eğitim hakkı eşitlik ilkesine göre düzenlenmiştir. Herkese değil mi? Herkese. Kimsede bir ayrıcalık yok. O zaman eşitlik söz konusudur. Eğitim ve öğrenim çocuğun isteğine bırakılmıştır. <laughs> Çocuğun isteğine falan bırakılmamış. Zorunludur. O yüzden cevabımız burada B şıkkı oluyor.
Ali Kuşçu gök cisimlerinin dünyaya uzaklığını hesapladı, ayın haritasını çıkardı ve bu çalışması nedeniyle NASA ayda bir bölgeye onun ismini verdi. İbn Sina'nın tıp alanında yaptığı çalışmalarının yer aldığı El Kanun Fit Tıp adlı eseri on yedinci yüzyıla kadar Avrupa'da tıp eğitiminde kullanıldı. Hem İbn Sina'nın hem de Ali Kuşçu'nun bilgileri verildi. Örneklerden hareketle Türk İslam bilim insanları ile ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Avrupa'da tanınmış bir bilim insanları bunlar. Evet, hepsi NASA. El Kanun Fit Tıp Avrupa'da eğitim olarak kullanılmış kitabı. Tanınıyorlar. Gitti. Farklı alanlarda çalışmalar yapmışlar. Biri tıp, birisi gök cisimleri, değil mi? Astronomi yani. Farklı alan olduğu aşikar. Bilimsel çalışmalara katkıda bulunmuşlar. Yani bunların yaptıkları işler öncü olmuş tabii ki de. Batı uygarlığının etkisinde kalmışlardır. Batı uygarlığının etkisinde kalmamışlar. Bunlar daha önce bu İyonyalılardan öğrendiklerini geliştirerek Batı'ya örnek olmuşlardır. O yüzden cevabımız burada C şıkkıdır. Hangisi Osmanlı hükümdarlarından biri değildir? Yıldırım Beyazıt Osmanlı hükümdarıdır. Orhan Bey de öyledir. İkinci Murat da öyledir. Alaaddin Keykubat Türkiye Selçuklu Devleti'nin hükümdarıdır. O yüzden cevabımız burada C şıkkıdır. iki bin on sekiz yılının son ilk dönem konusuna bakalım. Hangisi göç alan şehirlerde hızlı nüfus artışına bağlı olarak yaşanan sorunlardan biri değildir? Hmm, bakalım. Konut ihtiyacı artar. İnsanlar geldi, nerede kalacaklar? Tarım alanları yerleşime açılır. E, yerleşimler artık yetmiyor. Tarım alanları kapatılacak. Sanayi tesislerinin şehrin merkezinde kalması. Evet, öyle plan yoktu. Bu da büyük bir sıkıntı olur. Toplu taşıma sistemlerinin gelişmesi. Bu bir sorun mu? Bu iyi bir şeydir arkadaşlar. Sorun değildir. O yüzden cevabımız burada B şıkkı olmuş olur. Böylece iki bin on sekizi bitirdik. Şimdi sırada iki bin on dokuzun sizin bursluluk sınavınızda hangi sorular çıktı? İlk dönem onlara bakalım. İnsanın kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamaya çalışmasına empati denir. Empatinin tanımını vermiş. Bu tanıma göre örneklerden hangisinde empati kurulduğu söylenebilir? Annenin yedinci sınıfa giden çocuğunu hiçbir zaman odanı toplamıyorsun diyerek eleştirmesi senli cümle empati cümlesi değildir. Gitti. Öğretmenin bir gün önce okula gelmeyen öğrencisine gelmediğinde onu merak ettiğini söylemesi. Yani bu bir empati cümlesi mi sizce? Değil. Merak ettiğini söylüyor. Yani merak ettiğini söylemesi bir empati, bir e, sen ya ben dili kullanılan bir cümle değildir. Gitti.
Devam edelim. Bir öğrencinin okuldan eve geldikten sonra öğretmenin anlattıklarını tekrar etmesi ve ödevlerini yapması. Burada da bir empati yok. Bu öde, çocuk ödevini yapmış, tekrar etmiş. Bir konuşmacının dinleyicilerin yerinde kendisi olsa sıkılacağını fark edip toplantı süresini kısaltması. Bir empati kuruyor ve uygulamaya sokuyor. Dinleyicilerin yerine kendisini koyuyor. Empati oldu mu? Oldu. Cevabımız burada. O yüzden C şıkkı oluyor. Etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlar kaynaklarına göre dinleyiciden ve konuşmacıdan olmak üzere iki grupta toplanır. Buna göre aşağıdaki etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlardan hangisinin konuşmacıdan kaynaklandığı söylenebilir? Hmm, konuşmacıdan kaynaklı bir sıkıntı mı bulacağız burada? Evet, bakalım. Söylenenleri yanlış yorumlama. Şimdi etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlar kaynaklarına göre dinleyiciden ve konuşmacıdan. Biz neye bakacakmışız burada? Dinleyiciye mi, konuşmacıya mı? Dinleyiciye baktığımız zaman değil mi? Bir saniye, kapı mı çalıyor? Ne oluyor? Ben anlamış değilim burada. Bir tutun, durduralım videoyu. Biz devam edelim gene. Kapı çaldı zannettim. <laughs> Oluyor böyle şeyler. Devam edelim. Şöyle çizimimizi atalım. Kalemimiz normale dönsün. Evet. Şimdi iki grupta toplanıyor. Etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlardan hangisinin konuşmacıdan kaynaklı? Konuşmacıdan, dinleyiciden değil. Şimdi söylenenleri yanlış yorumlama bizim konuşmacıdan kaynaklı bir şey midir? Yorumlayan konuşmacı, konuşmacı kendi söylediklerini yorumlamaz mı? Bu olmaz. Gitti. Ön yargılı dinleme. Bu da karşı taraftan kaynaklı. Söylenenleri yetersiz algılama. Bu da karşı taraftan kaynaklı. Eksik bilgi ve mesaj verme konuşmacıdan kaynaklıdır. O yüzden bizim cevabımız burada D şıkkı oluyor. İstediğim herhangi bir iletişim aracını kullanabilirim diyen bir kişi temel hak ve özgürlüklerimizden hangisini vurgulamakta? Herhangi bir iletişim aracını kullanabilirim. Hangisi? Düşünce özgürlüğü mü bu? Düşünce özgürlüğünün iletişimle bir alakası var mı? Özel hayatın gizliliğiyle alakası yok. Dernek kurma hakkıyla alakası yok. Bu tamamen haberleşme hürriyetiyle alakası olan bir durumdur. İstediğini kullanabilir. İster cep telefonu, ister internet, ister mektup. O yüzden bu cevabımız D şıkkı oluyor. Hangisi Osmanlı Beyliği'nin Söğüt ve çevresini yurt edinmesinin sağladığı siyasi avantajlardan biri değildir? Siyasi avantajlardan biri değildir. Buna bakacağız. Bakalım. Söğüt ve çevresinin yurt edinmesini sağlayan siyasi avantajlardan biri değil. Siyasi avantaj demek ne demek arkadaşlar? Devletlerin birbirlerine karşı tavındığı takır, ta, yani tavındığı durumlar. Hmm.
Yani mesela işte Bizans çok güçlüdür. Bundan faydalanamazsın ama Bizans zayıf olduğu için siyasi olarak bundan faydalanabilirsin gibi. Ona bakacağız. Kurulduğu dönemde çevresinde güçlü bir devletin olmayışı. İşte bu siyasi bir durumdur. Değildir diyor. Siyasi bir durum işte. Güçlü bir devlet yok etrafında. Devam. Etrafındaki tekfurlar birbirleriyle mücadele halindedir. Tekfurlar Bizans'ın valileriydi. Bundan da faydalanıyor Osmanlı. Bu da siyasi bir olay. Bizans İmparatorluğu'nun iç karışıklıkları tamamen siyasi bir olaydır. Ticari açıdan gelişmiş şehir ve kasabaları komşu bulunması bunun ticari yönüdür, siyasi yönü değildir. O yüzden cevabımız burada B şıkkıdır. Osmanlı nüfusunun önemli bir kısmı köylerde yaşarlardı. Konar göçerler çoğunlukla hayvancılıkla, köylüler ise daha çok tarım ile uğraşırlardı. Köylülerin büyük çoğunluğu devletin kendilerine tahsis ettiği çiftlikleri işleten ailelerden oluşmaktaydı. Bu metindeki bilgiye getirilebilecek uygun başlık hangisidir? Burada Osmanlı'nın neyinden bahsediyor onu bulacağız. Askeri yapısından bahsetmiyor. Divan devletin yapılanma teşkilatından da bahsetmiyor. İskan siyasetinden alakası yok. Bu tamamen Osmanlı Devleti'nin toplumsal ve ekonomik yapısından bahseden bir bilgidir. O yüzden cevabımız burada C şıkkıdır. Hangisi Avrupalıların coğrafi keşifleri başlatmalarının dini sebeplerinden biridir? Dini sebep. Coğrafi keşiflerin başlamasının dini sebebi. Coğrafya bilgisi bu şeydir, bilimsel gelişme. Gemi yapım teknikleri de bilimsel bir gelişmedir. Yeni ticaret yolu aramak istemeleri parasaldır, ekonomiktir. Hristiyanlığı yaymak istemeleri tamamen dini sebeptir arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada B şıkkıdır. Hangisi Lale Devri'nde eğitim ve kültür alanında yapılan yeniliklerden biridir? Eğitim ve kültür alakası olacak. Çini fabrikası bu şeydir ya, sanat. İtfaiye teşkilatı bu da devletin yangından korumak gibi bir şey düşünebilirsiniz. Çiçek aşısı da sağlıktır. Eğitim ve kültür tabii ki de matbaadır. Matbaa sayesinde kitaplar basıldı. İnsanlar bu kitapları okumaya başladılar ve kültürleştiler. Kültürel gelişme bu sayede yaşanıyor ve o yüzden cevabımız burada A şıkkı oluyor. Çatalhöyük'te bulunan kumaş parçaları en eski kumaş örneklerindendir. Burada yaşayanlar o dönemde Hasan Dağı'ndan elde edilen obsidyen ile tuzu hem kendi ihtiyaçları için kullanmışlar hem de çevrelerindeki yerleşim birimlerinde yaşayan insanlara satmışlardır. İklime uygun tahıl ve bakliyat yetiştirmişlerdir. Buna göre Çatalhöyük'te aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin geliştiği söylenemez? Bakalım. Şimdi burada biz dokumacılıktan bahsedebilir miyiz? Kumaş parçaları dokumacılık, tamam. E ticarete de yapılıyor. Daha ne olsunlar, satılıyor. Ticaret her türlü olacak. Niye yapsınlar o zaman? Tarım var mı? Ne diyor? İklime uygun tahıl ve bakliyat yetiştirmişler. Tarım da var ama burada bir sanayiden bahsedebilir miyiz arkadaşlar biz? Bu, bu dönemde hele. Hele bu dönemde sanayi hiç yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada A şıkkı olur.
Geçmişten günümüze insanların yerleşim yeri tercihinde doğal ve beşeri faktörler etkili olmuştur. Doğal ve beşeri faktörler. Doğal faktörler yeryüzü şekilleri, iklim, su kaynakları, yeraltı kaynakları, bitki örtüsü gibi insan eli değmeden var olmuş unsurlardır. Beşeri faktörler ise ekonomik faaliyetler, ticaret, sanayi, madencilik, hayvancılık ve tarım gibi insan müdahalesi sonucu oluşan unsurlardır. Buna göre hangisi yerleşim yeri tercihini etkileyen doğal faktörlere örnek olarak gösterilebilir? Şimdi bakalım. Doğal faktör arayacağız burada biz. Hakkari'de sanayi faaliyetleri gelişmedi. Sanayi doğal değildir, beşeridir. Gitti. Birçok turistik tesis, turistik tesisler beşeri faktördür. Yani insan eli değmiştir. Kara ve demir yollarının kesişim noktası olması, bu da nüfusun beşeri faktörüdür. Ardahan'ın yükseltisinin fazla ve engebeli olduğundan nüfusun az olması tamamen doğal faktörle alakalıdır. O yüzden cevabımız burada B şıkkıdır. Anayasamızın yirmi üçüncü maddesine göre herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Ancak savaş, seferberlik, salgın hastalıklar, toplumun ve kamu mallarının korunması için kanunla sınırlanabilir. Buna göre hangisi anayasamızda belirtilen yerleşme ve seyahat özgürlüğünün sınırlandırma nedenleri arasında gösterilemez? Hmm, bakalım. Şimdi toplum sağlığını korumak için biz bu sıkıntıyı çıkartabilir miyiz? Günümüzde olduğu gibi toplum sağlığını korumak adına bunlar yapılabilir, değil mi? Şu an bir yerden bir yere gidemiyoruz. Oldu. Güvenliği de sağlarız bu şekilde. Sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi de gerçekleştirmek için bunları yapabiliriz arkadaşlar. Yani bu artık bu şehirde kentsel nüfus planlaması yaptık ve bu sayede e, bu kısıtlamayı getiriyoruz diyebilirler ama konut sayısını artırmak adına böyle bir şey gösterilemez arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada A şıkkı oluyor. Mısırlılar resimleri simgeleştirerek nokta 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 denilen yeni bir yazı türünü kullanmaya başlamışlardır. Resim yazısı olarak da bilinen bu yazı yedi yüzden fazla, işa- fazla işaretten oluşmaktadır. Bu boş bırakılan yere hangisi gelir? Bu çivi yazısı mıydı? Çivi yazısı Sümerler. Fenike alfabesi bu yazının geliştirilmiş versiyonuydu. Latin alfabesi de Fenike'den sonraki versiyonuydu. Bu tamamen bahsettiğimiz gibi hieroglif yazısı olarak oradaki bilgiye uygun olan cevaptır. O yüzden cevabımız D'dir. Yukarıdaki çalışmalar Türk İslam bilim insanlarımızdan hangisine ait? Bakalım. Matematik, astronomi, coğrafya biliyor. Matematik alanında yaptığı çalışmalarda cebiri geliştiriyor. X simgesini matematik bilimine kazandırıyor. Meridyen dairesinin bir derecelik açısını hatasız hesaplamış bu vatandaşımız. Bu Ali Kuşçu mu? Değil. İbn Sina tıptı. Değil. Cezeri mi, Harezmi mi? Cezeri robotikti arkadaşlar. Bu tamamen Harezmi'nin olduğu bir durumdu. Harezmi bunları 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 yapmış olan Türk İslam bilginidir. O yüzden cevabımız burada B şıkkıdır.
Bir su damlası nasıl diğer su damlalarına benzer ise bir milletin geleceği de geçmişine aynen benzer. İbn Haldun'un sözünde aşağıdaki bilim dallarından hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar burada bir geçmiş diyor değil mi? Geçmişi inceleyen bilim dalı tarihtir. O yüzden cevabımızı rahatlıkla burada tarih olarak verebiliriz. Sözlü iletişim, konuşarak kurduğumuz iletişimdir. Yüz yüze veya telefonla yaptığımız görüşmelerde kullanırız sözlü iletişimi. Bu bilgiye göre hangisi sözlü iletişime örnek olarak gösterilebilir? Fax sözlü iletişim mi? Yazı. Elektronik posta da bir elektronik yazı. Mektup da keza öyle. Ancak toplantı konuşmaları tamamen sözlü iletişimle alakalı olan bir durumdur. O yüzden cevabımız burada A şıkkıdır. Gelibolu Yarımadası'nda Batı seferlerinde üs olarak kullanılmış Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprağıdır. Burası neresidir? Burası arkadaşlar Rumeli Hisarı çok daha sonra. Yarhisar Kalesi de çok daha sonra. Anadolu Hisarı zaten Anadolu'da. Biz Gelibolu Yarımadası'ndan bahsediyoruz. Bu tamamen arkadaşlar Çimpe. İlk aldığı yerdi hatırlayın. Bizans'tan değil mi? Çimpe Kalesi. Hatta bu şeydir, Kantakuzen meşhur. O yüzden cevabımız burada B şıkkı oluyor. Ve geldik son sorumuza. Mete ailesiyle birlikte Mersin'de yaşıyor. Mete İstanbul'daki bir üniversitede okumaya hak kazanınca ailesiyle birlikte İstanbul'a taşınıyor. Buna göre Mete'nin yaşadığı göç türü. Yani bu olay hangi göç türüne girer? Bu dış göç başka bir ülkeyedir. Mülteci göçü sığınmacıdır, savaştan falan gibi. Mevsimlik göç de hani çalışmak için veya turizm için gidilebilir. Mevsimlik göç budur. Bu tamamen üniversite okumaya hak kazanınca ailesiyle birlikte diyor. Yani bu tamamen bir yerden bir yere standart gitmedir. Başka bir amaç yok. O yüzden bu iç göçtür arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada A şıkkı oluyor. Böylece sınava girecekseniz eğer bursluluk sınavındaki nasıl sorular çıkmış görmüş oldunuz. Rahatlıkla yapabileceğiniz sorulardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.